İstanbul Park Camping. Şurada girişi var, hemen giriyorsunuz. Sahili burası. Burada denize giriyorsunuz. Dün girdik, çok güzeldi. Bugün de su bayağı güzel. Birazdan düşeriz sahile. Çok çeşitli evler var. Şunlar var sıra sıra. Burada ekstra lükslü böyle iglolar var. Kuzey ışıklarından severiz. Bungalov tarzı var, üçgen evler. Burada birkaç karavan. Burada böyle bir sekiz on kişilik bir bina. Karavanın sahibi on yıldır falan buradaymış. Hatta buraya artık gömülmüş karavan. Sürekli geliyormuş. Lavabosu burası. Normalde çok kötü yorumlar yazmışlar ama o kadar kötü değil bence. Tamam, peçete falan koyulması lazım ama ben temiz bulduk ya, birkaç kere geldik. Şunlar da çok tatlı, direkt denize bakıyor. Park yeri falan hiç sıkıntısı yok buraların. Bayağı güzel. Buralarda da kendi çadırınızla geliyorsunuz. Küçük küçük koymuşlar. En böyle düşük bütçeliler bunlar. Şey çok güzel yeşilliklerin içinde. Şurası çok keyifli. Şuraya bir çıkıp bir fotoğrafım var burada. Manzara müthiş. Şöyle birinin aşağısına da inelim bakalım ne var üçgen. Bak buraya da bir çadır kurmuş. Önde hemen küçük bir masa, mangal. Mis gibi. Dediğim gibi hiç otopark sıkıntısı yok. Bu bungalov üçgenlerin ismi Koza'ymış. Koza on iki diyor. Koza on iki inşallah boştur. Boş. Odaların içi böyle. Direkt çıktınız işte. Karşıda müthiş bir deniz manzarası var. Ben çok beğendim ya, manzarası müthiş. Ama tabii en güzel yer neresi? Bizim karavanın olduğu yer. Hemen aşağıda. Göstereceğim hemen. Şuraya geçeyim.